Ve biz o insanların binlerce yıldır yarattıkları şeyin üstüne oturduk. Toprağını aldık, binasını aldık, iş yerini aldık, sanat eserini, ötekini, berikini aldık. Dolayısıyla kabul edersek böyle bir kötülüğü tazminat ödemek zorundayız ve devlet bunu ödemek istemiyor. Birinci sebebi bu. İkinci önemli sebebi her ulusun ulusal kahramanlara ihtiyacı var. Eğer Cumhuriyet üzerine, kuruluş yılları üzerine ve Ermeni soykırımı üzerine konuşmaya başlarsak göreceğimiz bir başka acı gerçek var. O da bizim kahramanlar olarak gördüğümüz insanların önemli bir kısmı ya doğrudan Ermenilerin öldürülmesine katılmışlardı fiilen ya da o süreçte zengin olmuşlardı. Hiç kimse kendi atalarının, kurucu dedelerinin hırsız ve katil olduğunu konuşmaya hazır değildir. Onun için de mesafe gerekir. O mesafeyi koymak